Şimdi iPhone S E üç ne zaman çıkacak bir ona bakalım. iPhone S E üç dostlar sekiz Mart günü çıkacak. Çok az kaldı. iki haftalık bir süreç var. Neredeyse yani zaman bile kalmadı ve birçoğunuz çok merak ediyor. Ben de öyleyim. Ben de çok merak ediyorum iPhone S E üçün nasıl olacağını. Birçok videomda anlattım iPhone S E üçü ama bunların hepsinin bir sızıntı olduğunu videonun başında da söyleyeyim ki hani sonradan çıktığı zaman demeyin işte bak böyle oldu şöyle oldu. Hepsi bir sızıntı, söylenti. Net bir şey yok ortada. Ama tek bildiğimiz bir şey var. iki hafta sonra telefon çıkıyor ve ne, nasıl bir şey olacağını görmüş olacağız. Diğer bir konu da birçoğunuz da biliyor ki iPhone S E üç isim değişikliğine gideceği söyleniyor. Ben de anlattım birçok videomda Plus olacağını söyledim, beş G olacağını söyledim ama bunlar dediğim gibi sızıntıda yer alıyordu. Söylentiler böyleydi. Sadece burada ben kendi tahminimi söylemek istiyorum dostlar. iPhone S E çıktığında hiçbir isim altına çıkmadı. Sadece S E olarak çıktı. Yani iPhone S E olarak çıktı. S E olarak çıktı daha doğrusu. Sonrasında iPhone S E iki çıktı. Yani iki bin yirmi model. Benim tahminim, bana soracak olursanız iPhone S E iki bin yirmi iki olarak adlandırılabilir. Evet, içerisinde beş G çipi olacak. Her ne kadar kendi ülkemizde çok aktif kullanamasak da içerisinde A on beş yonga seti olacak. Yeni nesil iPhone'un içinde olan, yani bir kompakt cihazda, kompakt iPhone içerisinde, hele ki ekonomik bir iPhone'da beş G ve A on beş yongası bence önemli. Yani önemli bir yükseltme. Dediğim gibi Plus, beş G Plus gibi isimler yerine tahminimce iPhone S E iki bin yirmi iki olarak adlandırılabilir isim konusunda. Şimdi fiyata gelince Türkiye fiyatını birazdan değineceğim ama önce bir geçmişe gidelim. iki bin yirmi yılına bakalım. iPhone S E iki çıktığında iki bin yirmi model üç yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyat etiketi vardı değil mi? Yanlışım yoksa öyleydi. Şimdi muhtemelen sızıntılar da aynı şeyi söylüyor. iPhone S E üç de dört yüz dolara yakın ya da dört yüz yirmi beş dolar gibi bir fiyatla gelebilir. Daha doğrusu lansmanda dört yüz dolarlık bir fiyat etiketiyle bizlere tanıtılabilir. Türkiye'ye gelince Türkiye fiyatlandırması nasıl olur derseniz şöyle söyleyeyim size. dört yüz dolara baz alalım. Buna beş bin beş yüz gibi bir fiyat ekleyelim Türkiye şartlarında. Buna biraz da yüzde altmışlık bir işte K D V vergi ne dersen de artık onu da eklersek işte üç dört bin lira gibi. Benim tahminimce iPhone S E üçün Türkiye fiyatı yani dokuz bin beş yüz on bin küsuratlı bir fiyat olur. Aşağısını bekleyemeyiz. Malum kur ve vergileri de eklediğin zaman yani sekiz bin lira biraz zor gözüküyor. Sadece dört yüz dolara mal olabileceğini söylüyorlar ki bana da mantıklı geliyor. Hal böyle olursa iPhone S E ikinin fiyatları da düşecektir zaten. O yüzden biz şimdilik çıkana kadar dört yüz dolar bilelim. Türkiye şartlarında da dokuz bin beş yüz on bin küsür yani on bin iki yüz elli lira gibi bir fiyatla çıkacağını tahmin ya da düşünebiliriz. Şimdi diğer bir konu da değinmek istediğim tasarım aslında. Kasa yapısı daha doğrusu. Şimdi birçoğunuz diyor ki X R kasasıyla gelecek, sekiz Plus kasasıyla gelecek. Dostlar hiçbiri kesin değil. Benim söylediklerim de kesin değil. Videonun başında dediğim gibi. Sadece şunu bilin. iPhone S E üç muhtemel sızıntılardan söylüyorum. Yine dört nokta yedi inç ekrana sahip olacak. Tekrar Touch I D'yi kullanacak.
S E üçte de ve yeni nesil işlemci olacak. Tek güncelleme bu. Yani bilinen bu. Şimdi sizin düşünceleriniz doğru değil demiyorum ama sızıntılar neyse onu söylüyorum. İnanın bana ben de isterdim X R kasasıyla gelmesini. Yani artık o kalın çerçeveli fiziksel tuşlu telefondan kurtulmayı ben de isterdim. Maalesef tasarım konusunda yine dört nokta yedi inç dediğim gibi o tasarımla devam edecek. Muhtemelen yine iPhone sekizin kasasına benzeyecek ve istediğimiz o tasarımla gelmeyecek muhtemelen. Ama sonuçta şöyle bir şey var. iPhone S E serisi biraz daha kompakt bir telefon, biraz daha küçük bir telefon. Hatta ne biraz daha küçük telefon işte. Kompakt bir telefon isteyenler için aslında uygun bir telefon. Yani burada altı nokta küsürlü telefonları istiyorsak ben de dahil normalde iPhone on üç ve serilerine bakmamız lazım ya da iPhone on iki. Ama herkes aynı fikirde olmuyor. Küçük telefon kullanmak isteyenler var. Bayağı böyle iPhone beş serisindeki gibi küçük telefonlar. Yani hal böyle olunca da bu tasarımı seven çok insan oluyor. Şimdi bu bir ekonomik telefon ama karıştırmayın. Bizim ülkemizde ekonomik değil. Yani on bin lira ya da dokuz bin liraya bir S E üç ya da o boyutta bir telefon almak tamam mantıklı değil. Açık konuşuyorum. Ama telefonun kendi ülkesine bakalım. Amerika'daki fiyatları yani onlara göre ekonomik. Şimdi dört yüz dolar almak var, bir de sekiz yüz dolar almak var. Şimdi aradaki farkı onlar kendileri kendilerine göre hesaplıyorlar ama bizimki öyle değil. O yüzden yanlış anlamayın. Türkiye şartlarında ekonomik demiyorum ama telefon kendi ülkesinde çıkış yerinde ekonomik. Tasarım konusunda yine dört nokta yedi inç dediğim gibi fazla lafı uzatmak istemiyorum. Yani X R ya da sekiz kasasıyla geleceğini düşünmüyorum. Yani sürpriz olmazsa inşallah o da tabii. Diğer bir konuda başta A on beş demiştim zaten ama yine değineyim. A on beş Yonga setiyle gelecek. Bu bir kesin bir sızıntı diyebiliriz. Bir de beş G'ye gelecek ve bununla birlikte muhtemelen selefi gibi bir üç gigabaytlık RAM'e sahip olacak. Sonuçta ne dedik? Hep kompakt telefon dedik, ucuz telefon dedik. üç gigabayt RAM artık normal değil ama yani sanırım o fiyat segmentine göre yeterli diyebileceğim, artık bir şey de diyemiyorum. Umarım ki üç gigabaytla sınırlı kalmaz. En azından böyle bir telefona A on beş Yonga seti koyuyorsan biraz daha RAM'i arttırman gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Android telefonlarına baktığın zaman orta sınıf, orta derece Android telefonlarında bile deli gibi program, deli gibi oyun oynuyorsun. Yani RAM sayısıyla. O yüzden umuyorum üç değil de belki dört beş yapabilirler bu durumu. Kamerada gelelim. Kameraya değinmek istiyorum. Biraz üzücü olacak ama kamerada bir yükseltme beklemiyoruz. Şimdi biraz karışık konuşmuş oluyorum bir önceki videolarıma göre ama sızıntılar her zaman güncellendiği için farklılıklar olabilir. O da şöyle, sekizde aynı kamerayı kullanacağı söyleniyor. Tek kamera kullanacak, sekizde benzer bir kamera olacak. Sadece sensörde bir güncelleme bekliyoruz. Bakın bekliyoruz diyorum. Ortada bir şey yok. Yani kamera konusunda böyle net şöyle olacak, işte yirmi dört megapiksel olacak gibi hiçbir şey yok. Sadece tahmin <laughs> ediyorum ki sensör muhtemelen güncellenmiş olması lazım. Yoksa hiçbir anlamı kalmayacak. Artık ben de üzülüyorum bu konuda. Umuyoruz ki sensörde de bir güncelleme olur. Yani aynı tasarımla geleceğini düşünürsek zaten kamerada değişiklik olacağını pek düşünemeyiz. Bir tek sensör değişir herhalde. Şimdi diğer bir konu. iki bin yirmi iPhone S E'ye bakalım. bin sekiz yüz yirmi bir miliamper bataryası var telefonun. Yani şu an için Günümüzde kullandığımız programlar olsun, sosyal medya olsun, WhatsApp olsun, konuyu fazla uzatmak istemiyorum ama inanılmaz yetersiz. Kullananlarınız biliyordur. Yorumlara yazın lütfen. Hep beraber konuşalım orada. Bu telefonların bataryası yetmiyor. E yetmediği için de şimdi selefinden çok yüksek bir bataryayla geleceğini düşünmüyorum ben iPhone S E üçün iki bin yirmi iki modelin. Taş çatlasın iki bin beş yüz miliamper olur. Hadi üç bin olsun. üç bin bile normalde yeterli değil yani. Şu an günümüzde. O yüzden bu konuda da çok bir net bir sızıntı yok. Sadece kendi fikrimi sunuyorum. Yani yetmeyeceğini biliyorum. Yani üç bin miliamper bile olsa yetmeyecek. Birçoğunuz diyecek abi telefonun ekranı küçük. Kendi yazılımı işi kurtarıyor. O iş öyle olmuyor işte. Yani bunu kullananlar daha iyi biliyor. Günde iki üç kere şarja takıyorsan cihazını demek ki yetmiyor değil mi? Yani bir kere takarsın eyvallah. Ona bir lafım yok. Ama iPhone'lara baktığımız zaman hele ki S E serisi bayağı bir sıkıntı. Yani iki bin yirmi iki model için çok yükseltme beklemiyorum açıkçası pil konusunda. Son olarak da bir sızıntı değil ama bir derdimi anlatacağım. Yani iPhone'larda, yeni nesil iPhone'larda artık bildiğimiz bir ekran kalitesi var. O L E D ekran olsun, daha yüksek çözünürlüklü, P P I yüksek. Şimdi iPhone S E serisine baktığın zaman bin üç yüz otuz dört çarpı yedi yüz elli piksellik bir ekran var. Yani H D bir ekran var aslında ve Retina bir ekran. I P S panel tamam güzel. Yani Retina ekran olmasından dolayı ama o da yetmiyor. L C D bir ekran yerine belki artık bir O L E D ekran kullanılabilir. Günümüz teknolojisi sonuçta artık bütün telefonlar demeyeyim ama çoğu telefon O L E D ekran, O L E D panel kullanmaya başlıyor. Piksel konusunda telefon ekranı küçük tamam belki H D yetebilir ama belki bunu en azından Full H D yapabilirler. Yani en azından Full H D olsa, O L E D olsa, yani sonuçta <laughs> yıl olmuş iki bin yirmi iki, teknolojinin geldiği noktaya bak. Yani iPhone S E üçün böyle biraz daha gerçekten yüksek potansiyelde çıkmasını isterdim ama iki hafta kalmış. Sızıntılara bak. Yani hiç hoş değil. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak ve hoşça kal.